Allah büyük. Her varlık öz lisanıyla, gizli açık her yanıyla, Yaradan'ın ihsanıyla hep diyor ki Allah büyük. Duvarda tıklayan saat, havada çırpınan kanat, canlı cansız her bir sanat hep diyor ki Allah büyük. İster münbit, ister çorak, bildiğimiz kuru toprak, ağaçta titreyen yaprak, hep diyor ki Allah büyük. Çalap çalap gelen dalga, gemileri bölen dalga, Yaradan'ı bilen dalga, hep diyor ki Allah büyük. Az çok bilen bu adeti, bilenler bu ibadeti, arayan kul saadeti, hep diyor ki Allah büyük. Gafil olmayan ondan, sapmayan hak yolundan, ışık alan sultanından, hep diyor ki Allah büyük.